Cumhur'da Hüdapar, Millette HDP ittifaklar için. Küresel kardeş ittifakların, iki ittifak da aslında kardeştir, size söyleyeyim. Aynı patrona çalışıyorlar. Küresel kardeş ittifakların silahşörleri de belli oldu. Bir tarafın Hüdapar, bir tarafındaki HDP yani PKK. Belli olduğuna göre çalsın sazlar, oynasın dansözler. Anlatabiliyor muyum? İktidardakilerin zaten yatacak yeri yok. Onu herkes biliyor. Yani biz hep 6 1 6 artı 1 artı 1 eleştiriyoruz da iktidardaki küresellerin kurtarılacak tarafı yok. 6 artı 1 artı 1'e inanan Türkler var. Biz onları kurtarmaya çalıştığımız için sürekli 6 artı 1 artı 1 eleştiriyoruz. Çünkü iktidardaki küresellerin kurtarılacak hiçbir tarafı yok. Ve sevgili dostlar, zaten yatacak yerleri yok da iktidarlar.